Merhaba, ben Sevda Karaca. Makas Payı'nda Türkiye Edebiyatı'nda kadın işçilerin aslında izlerini arıyoruz bu programda ve Türkiye Edebiyatı'nda özellikle kadın işçileri merkezine alan, onları roman kahramanı haline getiren, onları öykülerin baş kahramanı haline getiren çeşitli romanların, hikayelerin, otobiyografilerin peşinden kadın işçilerin tarihini bugüne taşımaya çalışıyoruz. Bugün size Zehra Kosova'nın otobiyografik kitabı Ben İşçiyim'i anlatacağım. Ama öncelikle vurgulamak istediğim bir şey var aslında. Hem dünyada hem Türkiye'de işçi kadınların otobiyografi kitabına gerçekten çok az rastlanıyor. Bunda elbette ki özellikle örneğin Türkiye koşullarından bahsedecek olursak kadın işçilerin e, okuma yazma oranlarının çok düşük olması, iyi eğitim alamamış olmaları, yaşam çalışma koşullarının oturup kendi hikayelerini yazmaya olanak vermemesi elbette ki çok etkili. Ama bu sadece Türkiye için geçerli değil hakikaten de. Bütün dünyaya baktığımızda otobiyografi yazarları arasında kadın işçi sayısı neredeyse bir elin beş parmağını geçmiyor. Tam da bu yüzden bir kadın işçinin, mücadeleci bir kadın işçinin kendi hayat hikayesini yazma cüreti göstermesi hakikaten çok önemli bir yerde duruyor diye düşünüyorum. Belki Zehra Kosova'nın e, bu otobiyografik kitabı Ben İşçiyim'i e, eşleştirebileceğimiz böyle e, başka örneklerde olabilir. John Sana örneği gibi mesela, onu da e, sohbetimizin ilerleyen kısımlarında konuşalım isterseniz. Kimdir Zehra Kosova? Zehra Kosova Türkiye'nin ilk kadın sendikacısı diye biliniyor. Gerçekten de bu sıfatla anılan ve bir ömür sürdürdüğü mücadelesiyle bu sıfatı da böyle sonuna kadar hakkını veren bir kadın. Ama onu yalnızca bu sıfatla anmak ve anlatmak Zehra Kosova'nın komünist bir işçi kadın olarak bin dokuz yüz onlu yıllardan gözlerini yumduğu, iki bin bire taşıdığı hani o doksan bir yıllık hikayesinin ancak çok az sayfasına yer vermek anlamına gelebilir. Şimdi kendisi bir aslında mübadele çocuğu ve aynı zamanda ailesinin mübadeleyle geldiği Kavala'da tütün işçilerinin geleneğini taşıyan, tütün işçilerinin sadece çalışma geleneğini değil, aynı zamanda örgütlenme geleneğini, aynı zamanda bir araya gelerek sendikalar, dernekler kurma geleneğini de Türkiye taşımış kadınlardan bir tanesi. Mübadeleyle geldiği bu topraklarda aslında avucunun içi gibi bildiği işçi sınıfının ama özellikle de tütün işçisi kadınların mücadele geleneğinin ve dirayetinin bir sembolü. Ama bir taraftan da onun Türkiye Komünist Partisi içindeki konumu, Örneğin sosyalist hareketin köşe taşlarını anlatırken çok önemli bir yerde duran mesela bin dokuz yüz kırk dört bin dokuz yüz elli bir tevkif, tevkik, te, bu kelimeyi söyleyemiyorum. Tevkifatındaki söyleyebildim tutumu. Ama aynı zamanda mesela bir kadın olarak da çok zorlu koşullarda, büyük yoksulluk içerisindeyken, büyük baskılar altındayken anneliği yaşama biçimi, bir işçinin eşi olarak bu eşlik durumunu yaşama biçimiyle hani hiç de sıradan olmayan bir e, hayat e, sürdürmüş olması onu gerçekten özel bir yerde tutuyor. Ve hayatının sonuna kadar da bir işçi kadın olarak yaşamakta ısrar eden bir kadın Zehra Kosova ve işte Ben İşçiyim kitabında anlattığı hikaye bir yanıyla kendinin bu e, özgün yanlarını ortaya koyan bir e, hikaye ama bunun da ötesine geçen çok önemli özellikleri olan bir kitap. Çünkü Zehra Kosova e, esasen yalnızca erkek devrimcilerin tarihi olarak yazılan ve okunan Türkiye Sosyalist Hareketi tarihinde aynı mücadele dönemini paylaştığı erkekler arasında da ismi birinin eşi, birinin annesi olmadan sivrilen önemli, değerli kadınlardan bir tanesi gerçekten de. Biraz önce söyledim, işçi kadınların, işçi sınıfından gelen kadınların kendi öz yaşam öykülerini kaleme alması gerçekten sık rastlanan bir olay değil. Dolayısıyla Kosova'nın Ben İşçiyim ismiyle kaleme aldığı öz yaşam öyküsü, onun hayata karşı cüretini de böyle apaçık ortaya koyan bir kitap. Ve çok önemli bir özelliği daha var bu kitabın. Ben İşçiyim kitabıyla Zehra Kosova yalnızca kendi öz yaşam öyküsünü anlatmıyor. bin dokuz yüz yirmili yıllardan bin dokuz yüz yetmişlere uzanan tarihçesiyle Türkiye Komünist Partisi'nin bir döneminin bir panoramasını sunuyor örneğin bize. Aynı zamanda mücadele gelenekleriyle de işçi sınıfı tarihi içerisinde çok özel bir yerde duran tütün işçisi kadınların çalışma koşullarını, örgütlenme deneyimlerini, hayatlarından e, süzülen o yaşam enerjisini, aynı zamanda o yaşam enerjisinin tıpkı o tütün sarar, sarıp içtikten sonraki dumanı gibi nasıl sömürü ilişkilerin ilişkileriyle tükendiğini de bize çok güzel bir biçimde anlatıyor hakikaten. Ama Zehra Kosova'nın Ben İşçiyim kitabının bir özelliği daha var. O da e, Türkiye'de sendikal hareketin doğuşunun, bütün bunlarla birlikte de hani bir kadının, bir kadın işçinin özellikle bu sendikalarda, işte siyasi partilerde ve tabii bir dönemin de e, işçi mücadelesiyle birlikte anılan cezaevlerinde hikayesinin bu kitapta e, çok belge niteliğinde de e, anlatıldığını görüyoruz. Şimdi bence Ben İşçiyim kitabı, Zehra Kosova'nın Ben İşçiyim kitabı bir kitap olmanın ötesine geçiyor. Aslında bir eylem bu kitap. Yani bu eylem yaşamını komünist bir kadın olarak hep mücadeleyle sürdürmüş olan Zehra Kosova'nın aynı zamanda tarihi gerçekliklerin çarpıtılmasına, evet yanlış duymadınız, çarpıtılmasına karşı gerçekleştirdiği bir eylem. Şimdi ömrünün son günlerinde Zehra Kosova aslında bir teklifle karşı karşıya kalıyor. Bu otobiyografisini yazması üzerine. Zehra Kosova'nın bir sarı defteri var ve bu sarı defterde işte kendini bilmeye başladığı o ilk mübadele günlerinden bin dokuz yüz yetmişli yıllara kadar yaşadıklarının tamamını not aldığı sarı bir defter bu. Çok güzel böyle tane tane el yazısıyla e, tuttuğu, e, çok e, bir taraftan da tarihi bir belge niteliğindeki bir defter ve bu anılarını e, yayınlatmaya aslında biraz çevresindekiler onu zorluyor, özellikle de Zihni Anadol. Ama o hayatını hep mücadeleyle geçirmiş ve mücadelenin sadeleştirdiği, mütevazılaştırdığı, zaten mütevazı olmaktan menkul bir işçi kadın olarak kendi anılarını böyle yayınlamak konusunda biraz çekimser davranıyor. Ama sonra bir şeyler oluyor. İşte onunla o olan şeye ilişkin Hale Kıyıcı'nın bir anlatısı var. Onu paylaşmak istiyorum sizinle. Hale Kıyıcı ömrünün son günlerinde Zehra Kosova'nın Kosova'nın hastanede yattığı günlerde yanında olanlardan bir isim. Zehra Kosova'nın o sarı defteri yayınlatmaya nasıl karar verdiğini şöyle anlatıyor. Odamızda geçireceğimiz ilk akşamdı. Yatağımı hazırlamak için ayağa kalktığımda Zehra abla yanıma otursana anlatacaklarım var dedi ve şöyle devam etti. Yarın zihniler geldiğinde sen benim eve git. Anılarımı yazdığım sarı sayfalı defterleri getir. Anılara ekleyeceğim daha çok şey var. Senin kocanın söylediği doğru. Ben partim zarar görür diye üst düzeyde ba- bazı konuları anılarıma dahil etmedim. Ama Leipzig'tekiler geri dönüyormuş. Onlara da bazı gerçekleri anlatmakta fayda var. Biz size ne anlattıksa onlara da bu tarihi anlatanlar var. Bazı konular aydınlığa çıkmalı. Kim kime iade itibarını verecek görelim bakalım. İşte Zehra Kosova'nın kitabını kendi hayatını anlatan bir kitap olmaktan öte işçi sınıfının tarihini gerçeklerle anlatmak üzere bir eylem biçimi olmasını fikrini doğuran şeylerden bir tanesi bu. Ama yalnızca bu da değil. Zehra Kosova Ben İşçiyim kitabındaki e, anlatısını aslında bir Zehra Kosova anlatısı olarak kurmuyor. Daha çok bir dönem anlatısı, bir tarihçe gibi e, kuruyor gerçekten de ve Türkiye tarihinin bir kesitine bir komünist kadının gözünden bakıyor. Ve e, aslına bakarsak bu bakma eyleminin kendisi Yalnızca kendi gördüklerinden menkulü anlatmaktan ibaret de değil. Tarihi süreçlerdeki yükselen, inişe geçen işçi mücadelelerinin e, niteliğini, bu süreçte özellikle işte fabrikalarda, atölyelerde, sokaklarda, cezaevlerinde, yoksul mahallelerde işçi kadınların varlıklarıyla, varoluşuyla o tarihe nasıl katkı sunduğunun da önemli bir anlatısı. Genelde Türkiye'de işçi hareketine ilişkin belgelemelerde, sendikal tarih anlatılarında hani o yer verilen anlatıların dışına taşarak hakikaten de sendikaların var olma amacını, örneğin siyasi partilerin, bir komünist partinin var olma amacını oluşturan işçilerin örgütlenmesi meselesindeki o işçinin etiyle, kanıyla, kemiğiyle, sözüyle, ruhuyla, duygusuyla, dayanışmasıyla nasıl bir yaşamı var ettiğini de ortaya koyan kitaplardan bir tanesi. Ve aslında Ben İşçiyim kitabını bir yanıyla da tütün işçilerinin tarihi olarak okumak mümkün. Ve Zehra Kosova öz yaşam öyküsünde bu kitapta bütün bu yaşanmışlıkları adeta bir fotoğraf karesi gibi böyle çok ayrıntılı betimlemelerle, ince tasvirlerle işliyor hakikaten de. Ve bu kitapta neler var? Bu kitapta mübadele acıları var örneğin. Şeyh Said isyanından tutalım da tütün işçilerinin günde on iki on dört saat böyle canları çıkasıya kadar çalıştırıldıkları tütün işletmelerinin görüntüleri geliyor gözümüzün önüne. Mesela tütün işçiliğinin ustalık sanatı olan Samsun kâri, Rumeli kâri, basma gibi incelikleri öğreniyoruz bu kitapta. Bu kitapta mesela tek göz odada battaniyelerin altında titreyerek yaşayan işçilerin yoksul mahallelerinin de bir panoraması sunuluyor. Mesela işçilerin o dönem bin dokuz yüz yirmili yıllardan itibaren kırklı yıllara, kırk beşli yıllara kadar en büyük boş zaman keyfi olan Gülhane Parkı dolaşmalarının, Gülhane Parkı gezilerinin yarattığı duyguyu hissediyoruz bu kitapta. Mesela T K P üyesi olarak eğitim almak üzere Sovyetler Birliği'ne gizli bir şekilde gidişi ve o hikayenin kendisi bize örneğin bu ülkede sosyal komünist bir partinin örgütlenme sürecinde bir işçinin eğitiminde Sovyetler Birliği'nin varlığının ne anlama geldiğine ilişkin böyle çok belgesel bir anlatı ortaya koyuyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan tutalım da T K P tutuklamalarına, tam baskınından, efsane bin dokuz yüz kırk altı sendikacılığına, ünlü Sansaryan e, Han e, işkencelerinden, örneğin e, on iki Eylül'e ve doksanlara kadar çok güzel bir anlatıyı Zehra Kosova incelikli belgeciliği, mütevazi bir biçimde kendini bu akan tarihin bir parçası olarak konumlandırmasıyla bu kitapta okuyup görebiliyoruz. Ve bu kitap bir taraftan da her şartta ve her koşulda örgütçü kalabilmenin, her şartta ve her koşulda komünist kalabilmenin, her şartta ve her koşulda bir işçi kadın olarak yaşam sürdürmenin ne demek olduğunun adeta bir belgesi. Çok tatlı bir anıyla bitirmek istiyorum. Şimdi tabii tütün işçilerinin örgütlenmesinin en kıymetli isimlerinden bir tanesi Zehra Kosova. Kendisi de bir tütün işçisi. Tütün işçiliğinin bütün inceliklerine vakıf. İşte biraz önce söylediğim gibi işçi sınıfını avucunun içi gibi bilen bir kadın. Ve tütün işçilerini örgütlemek o kadar da kolay değil. Örneğin işte bin dokuz yüz kırk altı sonrasında bir anda artan sendikaların İstanbul Sendikalar Birliği çatısı altında bir araya getirilişi çok büyük bir emek, böyle çok büyük bir çaba da gerektiriyor. Ve bu birliğin merkezi Beşiktaş'ta harap bir fırın enkazında örneğin kuruluyor. Ne var ki partinin büyük bölümü dönemin böyle yönetici sınıflarının yakınları, hatta akrabaları olan aydın kadroları mesela bu enkazın onarımı için niyeyse gerekli sermayeyi bir türlü temin edemiyorlar. Neyse ki bu durumun çözümünü gariban tütün işçileri buluyor efendim ve konunun aciliyeti üzerine tütün işçileri bir araya geliyorlar ve ne yapılabileceğini tartışmaya başlıyorlar. Tütün işçisi Zehra Kosova bu tartışmanın ortasında artık bu tartışmaya bir son vermek için parmağındaki yüzüğü ve kulağındaki küpeleri çıkarıp masanın üstüne bırakıyor. Ve sadece kendisi değil aslında, yanında getirdiği bütün tütün işçisi kadınlar aynı şekilde parmaklarında varsa bir yüzük, göğüslerine sıkıştırdıkları varsa bir yevmiye, kulaklarında varsa bir küpe, onu çıkarıp işte İstanbul'un bin dokuz yüz kırk altı sonrasında işçi sınıfı mücadelesinde çok önemli bir yerde duran bu İstanbul Sendikalar Birliği'ne bir çatı oluşturmak için varlarını yoklarını ortaya koyuyorlar. Sendikanın açılışı böyle büyük bir coşkuyla, çok kitlesel bir şekilde yapılıyor. O meydanın böyle dolup dolup taştığı, bir iki kere üç kere boşalıp boşalıp yeniden dolduğu bir e, aslında coşkulu bir kalabalıkla yapılıyor gerçekten de. Ve açılış sırasında Vedat Türkali ilk kez o ünlü İstanbul şiirini okuyor. Bekle yumruklarımız, haramilerin saltanatını yıksın. Bekle o günler gelsin İstanbul, bekle. Sen bize layıksın. Evet, e, umarım Zehra Kosova'nın Ben İşçiyim kitabı çok hızlı bir biçimde sizin de elinize geçer. O satırların arasında siz de kadın işçilerin varlık mücadelesinin e, bir parçası olursunuz. Programımızın sonunda bir şarkı önerisiyle bitirelim. Tam da işte tütün işçilerinin gayretiyle açılan o Sendikalar Birliği çatısının önünde söylenen o şiirin coşturduğu Kalabalığın duygusuyla dinleyin efendim. Ve kimden dinleyin biliyor musunuz bu şarkıyı? Bu şarkıyı Sevinç Eratalay'dan dinleyin isterim. Bekle bizi İstanbul. Bir gün işçi kadınların şehri olacaksın.